Kanka köy, normalde köyün yanında yapıyorlar ya, biz de köyün yanına gidelim mi?
Hepinize merhaba lan. <laughs>
Bura nereye ya?
Aman nereye geldik bir anda? Neresi burası?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e,
Bam bam mamam yaparım, beni delirtmesin.
izlediyseniz, izliyorsanız, beğendiyseniz like atın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Videoma like atın. Abone olun. beş yüz abone olayım.
Ne oluyor lan? He? Anasını da
İsterim.
Bura. Biri bir şey.
Oha! Nasıl?
Oo Emir bize vermezsen ayıp kanka.
Aa!
Demin ya.
Şş, çaktırma çaktırma. Buluruz bunu sandığını ya.
Aa kemik, kemik var bende. Hadi bir tane eşya.
Hmm. Hmm.
Hadi.
Ben bir şey yapmadım abi. Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Ah.
Buranın girişi nereden? Ben onlardan bir intikam alacağım. Aptal herif. Olur da düşürüm.
Lan Rüzgar yatağımı alamadım.
Kanka demir golemi salın. Hadi golem. Golem. Kanka golem dövüş.
Ne ya?
<laughs> Hayır ölme Emir. Emir ölme.
Evet çok pis lag geldi. Aşırı kötü lag geldi.
Bu ne oğlum?
Rüzgar.
Koru beni. Hadi golem.
Birinin yatağın üstünde elli tane demir.
Kanka şu golemi dışarı atın kanka. Golemi. Heh, hadi. Kanka golem. Aha golemi dışarı saldık kanka. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ah. <laughs> Nerede kazanırsak zengin
Allah.
Demir golem korur bizi hocam.
olacağız.
Demir golem korur bizi.
Oğlum buralar ne güzel Emir.
Beyler burayı kurulalım bu arada. Buralar çok güzel yerler.
Kanka buraya kurulalım da kanka şu baskınları kaybetmememi.
Ben biliyorum burayı.
Kanka şimdi savaşacağız harbi.
Dal Rüzgar dal.
Yes. Sal. Yes.
Yıkıcıyı öldüremedim değil mi?
Yes.
Ay yes.
Aha. Köyün kahramanı.
Ver, ver bana dört tane zümrüt ver ha, haberiniz olsun.
Ya. Abi kesin ben.
Kanka ekmek falan sat. Kanka bende zümrüt yok.
Ben var.
Bende bir tane var.
Ama haramlı yemek.
Ben neredesiniz?
Ben ben ev yap, ben ev yapılacak yer buldum.
Saneler olmuyor. Evet bana O P lazım. <laughs> Özgür'ün.
Güzel ev yapılacak yer buldum.
Alo.
Ya,
Herkes kendi evini mi yapsa ya? İsteyen istediğiyle yaşasın.
bence de. O, o zaman ben Eymen'le yaşayacağım.
Bu aşk bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be?
Ben onurla ölsem yaşamam.
Ha ben ne?
Olur.
Tamam.
Vay be.
<laughs> Ez. Evet bir Onur yine düştü. Ne olacak?
Yer nereye yapalım?
Emir nereye yapalım biz? Özgür. Kanka oldların bileceği bir ev tarzı vardır bilir misin?
Ha.
Ben niye kreatifteyim ya?
Lan.
Ne oluyor lan?
Şeyler nasıl?
La Emine sen de niye hemen sinirlendin?
Tövbe tövbe. Özgür evin içine evin içine farm falan da yapak mı hani iron iron.
Aa aynen. Benim demir farmı var ya.
Evet oğlum. Oğlum bu arada biz bu sunucuda çok eğleniriz de Eymen'in falan gelmesi lazım.
Ondan yapabilirim ben. La kanka köylü getirmek çok uzun oldu.
Dur.
Rüzgar bence bura biraz küçük oldu. Şu sahile sıfır yapalım.
Yok o, o kadar da değil kanka. Özür bize ağaç lazım kanka.
Kanka küçük oldu ne?
Git ağaç kasak.
Dikdörtgen ev mi bu?
Ne?
Dikdörtgen ev mi yapacağız Allah Allah. Gel gel şunları al.
Ev değil oğlum, bu ev gibi değil ki bu.
Şunları al şunları.
Ben çit yaparken zorlanıyorum, adamlar bir yapıyorum bunu ya.
Ne villası la? Şehir yapıyoruz.
Rüzgar şunları da al. Rüzgar şunları da al.
Alayım bro. Özgür sen de o sırada bu, buranın ağaçlarından kassana.
Allah'ıma şükür ederim.
İşte.
Demir olan var mı?
Bende beş tane var.
Özgür buna kat falan da...
Üç tane versen ya.
Özgür her şehirde böyle farklı bir şey ol. Her katta.
Olur.
Bizim hayal güçler.
Tamam kanka o zaman ilk kat bizim giriş kat mı?
Ha, giriş kat. Burada yatma matma olsun.
Belki yok. Kanka bence bir de alt kat yapalım. Bence bir de alt Emin'in gözleri yaşlı.
Kreatifte değiliz ya, çok zor olacak yapması ama eğleniriz.
Ya boş ver oğlum, yanında mimar var ya.
Özgür.
Ben şunu kesiyorum o zaman.
Gel. Gel, tüm ağaçları keseceğiz şimdi.
Aa!
Özgür. Kanka aşağı nedir portalı? Çok ilerlersek.
Rüzgar.
İlerleyen bölümlerde.
Rüzgar sana sana Rüzgar sana bir sürprizim var.
Ne?
Beyza floppa çakması ev.
Oy. Ben niye Sin Cara'yım?
Michael. Mysterio considered the greatest high flyer.
Geldim.
Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Woo. Videoma like atın. Abone olun. beş yüz abone olmama daha çok var. Ama abone olursanız belki az kalır.